Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, şurada da yazıyor zaten Sen dünyanın en rahatsız edici videosu diye. Hadi başlayalım. Lan orası da yansaydı ya. Ya öyle batırmayacaksın işte. Bir de şöyle diye topça topçan sap şöyle ya. Hatta durmasam da yapayım. Şöyle sap diyeceksin. Bir dakika ben geldim. Geldim ve videoyu durdurmayı. Orası niye devrilmedi acaba? <laughs> Daha çok komik oldu. Ben niye yaptım onu? Ya ben de yaşamayan yoktur bu. Yaşamayan yok. Ben çok yaşadım bunu. Sonic oynarken çok yaşadım. sadece bu. Lan telifli müzik varmış fark etmemiş. Sarı dolar. Yok lan şimdi öyle sarı dolar mı yerleniyor? Ya niye oraya koymadın? Eee. Bir şey yok ya. Bu. şey yok abi bunda. Ya reklam sırası mıydı? Cidden iki dakikalık video muydu bu? Hadi bir tane de korku videosu. Şüpten çıkarma ailenin ne zaman kaydedildiğini bilmiyoruz. Sadece konuşulanlardan şunu anlıyoruz ki İspanya'da kaydedildi. Videoda iki kişi bir kıza şeytan çıkarma ayini düzenliyor. Kızın ne halde olduğunu görebiliyorsunuz. Tabakta iki yumurta vardı. Rahibe bunlardan bir tanesini kırdığında gayet normal görünüyordu. Ancak diğerini kızın cildine sürdükten sonra kırdığında yumurtanın siyah bir çamur şeklinde olduğunu görebilirsiniz. Hmm. Bu video son derece ürkütücü. Kız... Kocaman gözleriyle, garip hareketleriyle Aa. işleri daha da tuhaflaştırıyor. Eğer bu video gerçekse... I... Kesmek zorundayım. Geldim çünkü sarı dolar yiyecektim. ...de kaydedildi. Bir insanın ömrü dolmadan öbür tarafa geçemeyeceğinin en net örneği bu video diyebilirim. Adana'daki bir esnafın arkasından geçen adam onun omzuna dokunuyor ve gözlerden kayboluyor. Adam omuzuna kimin dokunduğunu görmek için arkaya döndüğünde bir kamyonetten kopan demir parçasının kendisine doğru geldiğini gördü. Hemen kenara çekilerek son anda hayatta kalmayı başardı. Eğer arkasındaki geçen adam onu omuzundan dürtmeseydi, muhtemelen adam şu anda hayatta değildi. Bu gerçekten de bir insan mıydı yoksa Aha. koruyucu bir melek miydi? Aha. Böyle bir durumla karşı karşıya kalmaktan da hiç hoşlanmazsınız. Bu video 1996'da Güney Afrika'daki Ümit Burnu'nda kaydedildi. Arabalarını park eden turistler kısa şaka bir süreliğine uçurumun kenarına giderek bir yürüyüş yapmayı planlıyorlar. Fakat i̇şte, geri döndüklerinde arabalarının şaka. etrafının tamamen dev odun bitleriyle kaplandığını gördüler. Bu şaka da, herhalde lan Böyle bir şey olmasın mı? Yani. Ayrıca böcekleri de uzaklaştıramazlardı çünkü sayıları oldukça fazlaydı. Kendinizi o adamların yerinde hayal edin. Evinizde <laughs> benim midem bulanırdı kaçardı kaç valla. Döndüğünüzde arabanızın tamamen böceklerle kaplı olduğunu görüyorsunuz. Sizin bu durumda çözümünüz ne olurdu? yalnızca birkaç saatliğine ayrılmıştı. Eve geldiğinde köpeklerinin panik halinde olduğunu görüyor ve hemen güvenlik kamerası kaydını açarak izlemeye başlıyor. Adam evden ayrıldıktan birkaç dakika sonra masanın üzerinde duran ve dışarıyı seyreden iki köpek de birden paniklemeye başlıyor. <laughs> Köpeklerin ve bazı diğer hayvanların insanların göremediği şeyleri gördüklerini ve duyduklarını biliyorsunuz. Muhtemelen bu köpekler de dışarıda tehdit olarak algıladıkları bir şeyi görüyorlar. Evin içinde bazı uçuşan küreler görebilirsiniz. Fakat bunlar muydu yoksa paranormal herhangi bir işaret miydi bilmiyoruz. Özellikle bir tane köpek o kadar tedirgin olmuştu ki masa altından kayıp gittiğinde bile camın kenarından ayrılmadı. Esnedikçe esnedi ve ardından kendini yere bıraktı. Köpekleri bu kadar korkutan şeyin ne olduğu kameraya yansımasa bile köpeklerin bu halleri bizleri korkutuyor. Yalnız fark ettiyseniz orada kendi kendine perde oynadı. oyuncakların bir şey yapmasına gerek yoktur. Görüntüleriyle bile insanı ürpertebiliyorlar. Paranormal oyuncak koleksiyoncusu. Evet, elin abicim şu ne acaba dur lan nasıl yapacağım şu şu ne acaba şunlar ne kaşır kul dur video <laughs> <Biliyor>, dur <laughs> bir şey bak. bazı düzenliyordu. Bir gün yine kamera karşısında bunları yaparken ve oyuncakları tanıtırken oyuncaklardan bir tanesi kafasını hafifçe oynatıyor. Sanki onları dinliyormuş ve kendisi hakkında söylenenlerden hoşnut değilmiş gibiydi. Because I, out there I don't. What? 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 Nasıl oğlum? Nasıl lan? Oynadı bu kafa. Şaka mı bu? Lan. Ben daha biri oraya tıklıyorum he. Bu görüntüler montaj veya herhangi bir hileye pek benzemiyor. Oyuncağın kafasını ne kadar hareket ettirdiği de önemli değil. Önemli olan cansız görünen bir nesnenin mücahale olmadan bir şeyler yapması düşüncelerini yazın. E deney belki de. Sizden birine ait olmayan bir ses duysaydınız ne yapardınız? Genç bir adam evinde sürekli tıklatma sesleri duyduğunu ve ayrıca evin içerisinde gölgelerin dolaştığını söylüyordu. Kamerasını açıp etrafta dolaştığında tuhaf sesleri duyabilirsiniz. Hem de kameranın önünden birçok kez geçip giden gölgeleri de görebilirsiniz. Özellikle bir Geliyor. Bu sefer konuşma baskını kapağını açarken önünden gölgeye benzer bulanık bir leke geçiyor ve bir anlığına sesi duyuluyor. Make a noise. Çocuk dolabın kapağından uzaklaşırken dolabın içerisinde elbise askı sesini duyuyor. Daha sonra dolaba bağlı bitişik bir banyoya girer. Işığa bir kere hafifçe dokunduğunda bir saniyeliğine bir kadının sesi işitiliyor. Evin içindeki bu gölgeler ve sesler kime aitti? Bu aileden ne istiyorlardı? Aile bunu öğrenecek kadar kalmadı ve bir an önce evden taşındılar. Bakın arkadaşlar size bir şey söylemeliyim. Bunlar gerçek gibi görünüyor. Ama gerçek hayatta yaratık diye bir şey yoktur. Yani korkmayın. Ancak gece uyurken tarantula gelir. Ondan kork. Eski Güney Pittsburgh Hastanesi bölge halkı tarafından perili hastane olarak adlandırılmıştı. Allah'ım, hastane olmasın. Hastane olmasın. Ben de hastane içine giriyor ve çekimlere başlıyor. Hastane Güney Pittsburgh Dağının eteklerinde yer alıyor. 68 bin metrekarelik hastane 1959'da kuruldu. Ancak bu bölgenin perili olduğu söylentisi çok daha eskilere dayanıyordu. Bu bölgeye inşa edildikten sonralar da birinci şey bir son defa çalışanlar tarafından paranormal vakalar rapor edilmişti. Özellikle gece nöbete kalanlar gizemli sesler duyduklarını ve gölgeler gördüklerini söylüyorlardı. En sonunda çalışanlar bu hastanede daha fazla çalışamayacaklarını söyleyip teker teker istifa edince hastane 1998'de tamamen kapatılarak faaliyetleri durduruldu. Bu videonun da 3. dakika 58. saniyesinde hayaletimsi bir yansıma görebilirsiniz. Vallahi orada bir şey var. Kamera kapalıyken de çok gizemli sesler duyup Ürpertici gölgeler gördüklerini söylediler. yalnız Sanki ben orada bir iki göz gördüm. Özellikle geceleri rahatsız edici olan terk edilmiş evlere girmemeniz gerektiğinin kanıtlarından birini göstereceğim sizlere. Shri_Records adlı kullanıcı tarafından 2010 yılında yayınlandı bu video. Jump scare şeye vakti terk edilmiş bir evi keşfetmeye gidiyorlar. Daha videonun ilk dakikalarında yüreğinizi hoplatacak bir görüntüyle. Eee bir, bir dakika. Ney? Şak şak tı mı bu? Jump scare atma olur mu kardeşim? videoyu durdurdum. Karşılaşıyorlar. Evin karanlık bir köşesinde eşyaların arkalarında tüyler ürpertici bir kız bebek beliriyor. Rahatsız edici bu görüntü odadan ve ardından evden hızla dışarı çıkmalarına neden oldu. Ve bu şekilde terk edilmiş bu eve yaptıkları keşif sadece birkaç dakika sürüyor. Başka seçenekleri olduğunu sanmıyorum. Siz o anda orada olsaydınız ne yapardınız? Hmm. Şimdi izleyeceğiniz bu video listelediğim bu videolar arasındaki beni en tedirgin eden video oldu. İki adam bir evin veya mekanın kapısının önünde durarak bir şeyler içiyorlardı. Fakat orada yalnız değillerdi. Hiç beklemedikleri bir anda işlerinden birisi görünmeyen kuvvetler tarafından saldırıya uğradı. Görünmeyen kuvvet onu tuttu ve yere fırlattı. <laughs> Adamın nasıl, nasıl çırpıldığını görebilirsiniz. Yaşın Yerlerde oldu. de sanki su vardı. Diğer adam önce ona yardım etmek için yanına gidiyor fakat yardım edemeyeceğini anlayınca oradan hemen kaçıyor. Yerdeki adam ya adeta görülmeyen şey. gücün insafına kalmıştı. Belli bir zaman geçtikten sonra diğer adam tekrar dışarı çıkıyor. Adama yardım etmek için yanına gelirken görünmeyen kuvvet diğer adamı tuttuğu gibi cama fırlatıyor. Kısa bir sessizliğin ardından ise içeriden uzun siyah pelerinli ve şapkalı bir figür çıkıyor. Evet, Bu bir şey bir cadı olabilir Vallahi billahi de orada bir şey var. Bakın. Bakın burada burada. Neyse. Eğer cadı değilse tüm bunların mantıklı bir açıklaması var mıydı? Yasaklanan ve yayınlanması uygun olmayan videolar için de katıl kısmından katılabilir ve o videoları da izleyebilirsiniz. Ayrıca bu videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben. Murat Evegü. Bitirişimi yaptı la. Murat Evegü. <laughs> Neyse bugünlük videomuz bu kadar da için teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay. Dur.